Karanlığa abone olmayı unutmayın. Yeni Maratya lahmacun salonundayız. Bu da bizim lahmacunumuz. Lahmacunumuzun içinden domates, isot, tarnav kaburgası, maydanoz, domates, Baharatlarına da tuz, karabiber, çibyon. Şuraya geçelim, şuraya geçelim. Sen sabul amacı nereye ait? Bu amacı Şanlıurfa'ya ait. Şanlıurfa'ya. Efendim lahmacun hamurumuzdan maya yok. Lahmacun hamurunda maya olmaz. Lahmacun hamuru nasıl oluyor peki ustam? Su, tuz, o kadar. Şeker atılmaz, maya atılmaz. Mayasız oluyor herhalde. Evet olsa. efendim. Bir de sert oluyor herhalde. Evet sert olacak. Unumuz da hakim oğlu olacak. Biz de hakim olup kullandığımız için birinci kalitedir. Gevrek. Vay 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 Ustam eline sağlık ustam Gel Ustam bir yarım dönerim var Yarım döner için şey.